Diyet mi yapıyorsunuz bu fitlik? Ben diyet yaparsam bu bana küsmez mi? Pastalar, börekler, kurabiyeler, gece yediğim, sünnetlediğim ekmekler, peynirler arkamdan konuşmaz mı? Öfkem arttığında kıtır kıtır çubuk krakerler, cipsler, patlamış mısırlar, ne oldu hayırdır bizi yalnız bıraktın diye arkamdan konuşmazlar mı? Ben yediğim içtiklerim üzülmesin, kırılmasın, dökülmesin diye. Yoksa ben bana ne fitlik, şeylik, neydi adı, diyet yaparım. Yediklerim üzülmesin diye yapmıyorum arkadaşlar. O kadar abur cubur, o kadar gece kalkıp yaptığım pizzalar, ekmek arası salçalar, ekmek arası peynirler, kızarttığım yumurtalar, yeni yeni denediğim tuhaf şeyler, ucundan sünnetlediğim yiyecekler üzülmesin, kırılmasın, dökülmesin diye diyet yapmıyorum.